Merhaba sevgili yaylar. Hayatınızda bugün karşılaşacağınız kavramlar size araştıracak ve öğrenecek çok şey verebilir. Bilme isteğinizi somut bir alana yönlendirerek çok daha fazla tatmin edebilirsiniz. Öğrendiklerinizi çevrenizle de paylaşın. Bugün 7 Ocak 2015 Çarşamba, Merkür günündeyiz. Aslan Burcu'nda ilerleyen ay özgüvenimizi ve yaratıcılığımızı yükseltirken toplum içerisinde kendimizi ön plana çıkarmak isteyebiliriz. Gerek davranışlarımız gerekse imajımızla dikkat çekebiliriz. Saç, makyaj, giyim, kuşamda orijinal uygulamalar yapabiliriz. Sanat, hobiler, eğlence, organizasyonlar ve çocuklarla ilgili kavramlar bizi daha fazla meşgul edebilir. Öğleden sonra Aslan Burcu'ndaki Ay, Koç Burcu'ndaki Uranüs ile üçgen açı yapacak. Beklenmedik sürpriz kavramlarla karşılaşabiliriz. Bunlar bizi heyecanlandırabileceği gibi günlük yaşamımıza farklı bir hareket de katabilir. Müzik